Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır oynamadığım bir oyun oynayacağız. Ya pek oynamak istemediğim bir oyun oynayacağız. Çünkü tek başıma oynayınca birazcık rahatsız edici oluyor. Yakında Furkan abi de gelecek. Ya Furkan abiyi tanımıyorsunuz da. Furkan abi benim bir tanıdığım. Şunları boş verin. Şunları kapatmaya çalıştım ama kapanmadı. Ama seni kapatayım. Nerede Left 4 2? Aa, ismini söylememiş miydim ama ismi Left 4 2, bilenleriniz vardır zaten. Oynuyorsunuzdur. Sen niye hala takılısın ya? Şuraları geçelim. Boşuna görmemize hiç gerek yok. Benim bir sürü eklentim var. Onları da gösteririm. <coughs> Kulağınızı acıttıysam kusuruma bakmayın. Ah, bir de şu var ya, eklentiler iniyor ya. Lanet olsun, şu da öyle bir nefret ediyorum ki. Of. Allah'ım lan. Lan saat kaç lan? Sabah mı akşam mı bilmiyorum. Saat 2. Lan akşam bile değil. Ay, zaten ben normalde 2'ye kadar yatıyorum. <laughs> Arkadaşlar hemen su alacağım. Bunlar bir insin, ben hemen gelirim. Hadi görüşürüz.
Oo, eklentilerimdeymiş. Hemen de geldim. Hemen en alttan başlayacağım. Arkadaşlar bunlar eski. Bazıları Furkan abi de oynuyorduk. Bu bazı. Aha, ben bunu birazcık seviyorum. O yüzden kalsın. Bunlar da güzel bayağı. Su bu da bayağı yani. Ben bunu hatırlayamadım ama bunu da aldım hatırlıyorum. Bunu da tabii. Daha bir sürü yerinden şey aldım. <clears throat> Hatta bakın. Bir atölye göz atalım mı? Atölyeye bayağıdır göz atmıyorum. Hatta normal Steam'den atalım. Ha, orada hani bir bıçak vardı ya gördüğünüz. İşte onu ben de aldım arkadaşlar yalnız. <clears throat> Canlı oyunmuş arkadaşlar bu. Atölyeye gelin. <coughs> Left yapacağız. Çıktı. Bakın şu bıçağı aldım ben. Şu neymiş lan? 5 yıldızlı. Abi şimdi bunu neye değişik rica ediyorsam dedim. Bunda ne var abicim? Aynı silah.
Through the bumper cars.
Aslında birazcık iyiymiş he. İyi abicim, ben buna da bir abonelik ekleyeyim. O zaman okeydir. Ben sopa hiç almadım biliyor musunuz? Ben sopa bakacağım. Mele zaten sopa. Hatta Killing Floor. Aa! O oyunu bilenleriniz var mı? Ben biliyorum ama indiremiyorum. Epic Games'ten Epix Gamer'dan nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ben öyle diyorum. Epix Gamer diyorum. Virüs koruması tehditleri bulunuyor. Oh no, what the fuck me? Bu virüslüymüş. Ağzına sıçayım.
Neyse, en azından o kadar kötü bir şey olacağını pek düşünmüyorum. Bu bilgisayar bozulursa babam ya da abimi öldürecek. Kim öldürür bilmiyorum. Aha, bu bende de var. Aynen, aldım. Şimdi başka ne alabilirim ki abiciğim? Alınacak bir şey mi var? Ben şey alacağım. Onun ismi neydi? Ya ismini unuttum ya. Levye miydi? Aynen, levye. Levye'nin ismine bir bakalım. Levye yazınca direkt çıkar mı? Aa, aynen çıkmıyor. <laughs> Levye'nin İngilizcesine bakalım. Çeviri. Gel buraya çeviri. Yok, Türkçe. Level mi? Levye level mi aslında? Hı? Arkadaşlar levle ağzımı konuşamıyorum ya. Level yazayım. Arkadaşlar, level yazınca boktan şeyler de çıkabiliyor. Harbi bu nedir ya? Bu nedir ya? Tüm zamanlara yine bakalım. Bekle. Arkadaşlar, gördüğümden de daha da değişik şeyler çıktı. O yüzden ben sopalara daha fazla bakacağım. <clears throat> Büyük silahlara da bakacağız daha, merak etmeyin. Ya da hiç almayalım. Değil mi? Pek alacağım yok benim. Birazcık taramalılara bakalım mı? M60 neymiş? Ben o silahın ismini unuttum. Aha, aynen. Ben bu silahı biliyorum, güzel. Güzel. Oyunda pek kullanmıyorum ama güzel bir silah en azından. Ağır silahtı o. Aynen, ağır silahtı arkadaşlar. O ağır silah nasıl bir şey alalım?
Aha, hani Kurtuluş Savaşı'ndan kalma silah alalım. Hani filmi de var hatırlarsanız, izlediyseniz tabi. Neyse o zaman bundan bir tane alalım. Sniper. Sniper konusunda severim işte. Sniper'ı seviyorum. Sniper. <laughs> Sniper yazıyor. Sniper ne ya? Ha, tüm zamanlar niye bakmıyoruz biz? Bende şu sniper var. Bu nasıl bir şeymiş lan? Bu da bir oyundan kalma ama ismini bilmiyorum. Hiç oynamadığım bir oyundur. Oo, güzelmiş lan. Bu kime yakışır biliyor musunuz? Bu Nick'e güzel yakışır ha. Nick'in, ben Nick de almıştım. Nick elinde de siyah takım. Zaten bilirsinizdir. Acaba takımın ilgisi... Abicim ben uykulu muyum ya? 2 saat 2 olmuş. 3 olmuş. Hatta ben takımın da İngilizcesine bakacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi silahı boş verin. Şimdi takım elbisenin İngilizcesine bakalım. Çeviri gel. Nasıl ya? Oğlum takım elbise yazdım. Lan orası İngilizce olacaktı ya. İngilizce. Suit.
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 Takım elbise.
Lan seri. Suit. Suit. <laughs> Alice'de takım elbise bakalım mı? Çok fazla uzatmayacağım. Sen Alice'le Nick'e bir takım elbise bakacağım. Bekleyin tüm zaman. Suit yazacağız. Suit. Arkadaşlar Alice'de suit var mıdır? <laughs> Alice'e şu ne ya? Alice sana neler olmuş Alice? Bu ne lan? Bu nasıl bir elbiseymiş Alice? Alice en azından birazcık güzel. <laughs> Oha! Şuna bayağı benzemiyor mu lan bu Alice? Ulan Alice var ya, sen var ya. Sen. Ey sen var ya. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Bir de Nick'e başka bir takım elbise alacağım. Sonrasında bir Alice'e, bir George'a, bir de Nick'e alacağız. Sadece George'la Nick kaldı zaten. Bakın orada Nick geziyor, gördünüz. Videoyu o kadar çok uzatmayacağım. Birazcık kısa sürsün ya. İlla o kadar. Oha! Resident Evil 2'den tanıdığınız bir şey mi bu? Bakın sadece altı birazcık değişik. Başka bir şey değişik değil. Aha. Aynen. Aynısı bende var ama sadece takımı değişik. Orada çizgiler yok. Tam siyah da sağ çizgisi olmaması lazım. Bugün de yakışıklısın ha. Her gün yakışıklı bu adam. 2 tane alacağım ben buna. Çünkü havalı lan bu adam. Vallahi çok havalı biri. George onun giydiği. Coach da onun giydiği eski takımı giyiyor ya. Bu kafaya yemiş ya. Hem de bu tamamen takım giyiyor hem de bu çelik yelekli bir şey. Aynen abicim, çelik yelekli asker gibi. Aynı askerden çıkmış gelmiş gibi. Belki bizim korumamız gibi. <laughs> Tamam. Şimdi coach kaldı. Sadece ona bir şey alıp çıkacağız. Bizim işimiz bu. Gel buraya coach. Sesim çok gelebilir. Kusuruma bakmayın. Hemen buradan. Bu neymiş lan? Zaten sıfır şey ya. Hiç beğenmemişler. Oğlum sen zaten neyin beğenilir lan? Uyku pijamasıyla mı yatıyorsun sen? Mal mısın? Senin az takımın var gibi lan coach. Senin takımın yok gibi lan. Coach sana hangi takımı verelim biliyor musun? Sana şunu verelim. Ay eskisi bu. Şeyin, Nick'in eskisini giy bari. Hadi. Ama ben zaten buna aboneymişim. Neyse arkadaşlar. Şimdi Left 4 2'ye girelim. Tam birazcık uzun sürdü. Eklentilerden şimdi bazılarını kapatacağım mesela. Bu açık. Arkadaşlar niye şey oldu ya?
Neden hiçbir şey gözükmedi? Heh. Nick the Last Talk. Evet. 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 Hı. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçeceğiz. Yalnız bir tane nick açık kaldı. Onu da hemen kapatalım. Şey olmasın biraz. Nerede o nick? Onun açık olması lazım ha. O açıktır çünkü ben onu kullanıyorum. O George'u kapatalım. Orada kesin Alice falan da açıktır eminim. Ay yani abicim kesin açıktır kesin. Açık olduğunda ben %100 eminim vallahi. Sizler zaten hep açıksınız. <clears throat> Ha ha aha bu. Sağ birazcık siyah. Şeyinki de açık olabilir yalnız. Alice'inki. Aynen kapatalım. Nerede? Sizler açıksınız. Okey, okey. Okey, okey, okey. Abicim ben de tozlar falan var ha. Tozlarımı seviyorum ha. Aynen silahlar, aynen hepsi açık. Okey abicim. Şimdi maça başlayacağız. Ama eklenti senaryosuna gireceğiz. İlk bölüm falan yok abicim bunda. Eklenti senaryosu yapacağız. Eklenti senaryosu bayağı seviyorum. Hep de kullanıyorum. Hatta Hamster'e girmeyeceğim çünkü orası. Aha, Resident Evil 2 olabilir ha. Beyler, Resident Evil olabilir. Resident Evil haritası da vardı bende, bilmiyordunuz. Kesin. Kesin yani. İkinci bölümden başlayalım çünkü birinci bölüm birazcık işte oluyor. Bugünkü kullanacağım karakter Evis lan, hadi lan. Bakalım birisini davet edeceğim ama bir dakika. Ben bir Discord'dan belki birini davet ederim. Furkan abi anlatmıştım ya. Onu davet edebilirim. Arkadaşlar bir dakika. O bana birazcık yalan söylüyor canım derse gireceğim diye. Onun yalancılığını ortaya çıkartayım. Bekleyin. Harbiden arayacağım bakın. Harbiden. Siz de duyarsınız herhalde. Şimdi arıyorum, bekleyin. Arkadaşlar arıyorum diyorsunuzdur. Aa, kapattı. Abicim yalan söylüyorsun, aç bence. Duyuyorsunuz. Telefonda arıyorum ha. Abi yalan atma, canlı derste değilsin, oyun oynuyorsun, bekle yazayım. Ben senin başına etini yiyeyim de gör. Sen bana demek yalan söylersin ha. O zaman ben de senin başına etini yerim o zaman. Arkadaşlar siz de boktan şeyler gösterdim, özür dilerim. Yani o çocuk bana çok küfür ediyordu. Bakın orada Kemal yazıyordu ya, Kemal of Legend. İşte o bana çok küfür ettiği için size göstermeyeceğim. Yok abicim gelmiyor ya. Arkadaşlar harbiden onu sevmeyeceğim artık. O beni seviyor ama ben onu sevmeyeceğim artık. Sevmiyorum onu, sevmiyorum. Neyse biz oyunumuza geçelim ya. Kadı mı? Kadı kim la? Bekleyin lan, buradan birini davet edeyim. Mesela Bacın. Aa onda. Aa lan çevrim içi ya dersteyse. Bugünler pazar oluyor. Bekle. Bekle sen abicim. Şimdi ben ona şimdi ne yapacağım? Görürüz. Onda Left 4 2 var mıymış lan? Lan nasıl bir oyunun var senin? Oha! 13. Cuma'ya da girerdik de bak. Lan hala Rus oyunu, bir dakika. <coughs> Aa onu Steam'de arayalım. Gel. Ana.
Abicim derste değilsin. Aç artık. Derste değilsen yazdım. Abicim yalan mı ya? Değilsin abicim derste. Neyse arkadaşlar. Bekleyin, ona bir şey yazacak mı diye birazcık bekleyelim 5-10 dakika. Hiç şey yapmadı. Lan herkes katılıyor, ayrılıyor. Bu ne oğlum? Daha demin şunlar falan katılmış, ayrılmışlar. Ederim harbiden bak. E oğlum biz ne yapacağız ya? Başlatalım mı? Hadi. Lan biz niye yerel sunucu yapmıyoruz? Yalnız tek başımıza oynayalım ya. Oo, ne kadar güzel lan. Aa, Resident Evil 2'ydi bir de bu. 3 falan da değil ha. 3'ün de şeyi gelseydi ne kadar güzel olurdu ya. Resident Evil 3 haritası da gelseydi bir üst katmanda güzel olabilirdi, biliyor musunuz? Ben pek güzel video <laughs> çekmeyi bilmiyorum. Tabii amına koydum, o yüzden yayını kapatacağım. Hadi 200 amına koduklarım. Sizleri hiç sevmiyorum.
Amına koyayım sizin amına.